Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yedi kriterde öne çıkan on beş şirketi anlatmaya çalışacağız. Bu kriterlerden bir tanesi aktif karlılık, diğeri FAVÖK marjı, bir diğer kriter öz kaynak karlılığı, diğeri piyasa değeri, defter değeri ve son kriter ise borç kaynak oranı, borçların öz kaynakları oranı. Şöyle baktığımızda burada e, borçların öz kaynakları oranı yüzde seksenin altı olan şirketler baz alınmış. Piyasa defter değeri olarak da dokuzun altındaki şirketler, yani borç öz kaynak oranı e, kırkın üzerinde olan, e, düzeltiyorum ellinin üzerinde olan sadece elli iki nokta otuz bir ile mavi var. E, elli beşin üzerinde olan bir oranda yok açıkçası. Peki e, bu şirketlerde birinci sırada Anadolu Efes. Baktığınızda aktif karlılık yüzde on, FAVÖK marjı on iki gibi iyi bir FAVÖK marjıyla çalışıyor. Öz kaynak karlılığı yüzde kırk beş, piyasa değeri, defter değeri iki nokta yirmi beş gayet makul. Borç öz kaynak oranı yüzde elli bir, yıllık değişim yüzde iki yüz ellilik bir performans göstermiş. Gerçekten muazzam bir performans son bir yıl içerisinde. Kocaer Çelik cari oran bir yirmi altı, aktif karlılık on elli sekiz, FAVÖK marjı on iki. Bu şirkette yıllık yüzde iki yüz kırklık bir performans göstermiş gördüğünüz gibi. Diğer şirket ise Mavi, gerçekten yabancı yatırımcıların da en çok sevdiği, en çok alım yaptığı ve sürekli de aldığı hisselerden bir tanesi. Yani hem mağazalaşma anlamında hem karlılık hem ciro anlamında gerçekten yani bu e, tekstilin e, BİM'i diyebiliriz Mavi içinde. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi dört gibi, yani bir tekstilde yüzde yirmi dört FAVÖK marjı gerçekten muazzam bir FAVÖK marjıyla çalışan bir şirket. Bir yıllık getirisi ise yüzde iki yüz otuz dokuz. Şöyle Sayas var yine. Ee, bir yıllık getirisi yüzde yüz elli sekiz. Doğuş Otomotiv var. Gerçekten çarpanlar o kadar makul ki öz kaynak karlılığı yüzde elli bir. Bu şirketlerin içerisinde en yüksek oran öz kaynak karlılık e, Doğuş Otomotiv'e ait. E, bir yıl getirisi yüzde yüz beş. Ege Endüstri'ye bakalım. Yani gerçekten Ege Endüstri herhalde borsada en iyi performans gösteren şirketlerden bir. Bir on beş yirmi yıl içerisinde herhalde bir küçük miktarda olsa alım yapanlar şu anda zengin olmuştur diye düşünüyorum Ege Endüstri'de. Bir yıllık getirisi yüzde yüz elli yedi. Yani üç milyon gibi bir sermaye var zaten. Sürekli de bedelsiz beklentisiyle yükselen, tabi bu arada karlılığını da arttıran bir şirket. Ahlatçı Doğalgaz yüzde seksen altılık bir performansı var yıllık. Akçansa var.
Çimento yüzde seksenlik bir performans var. Astor yüzde seksenlik performans var. Bera bir tane holding girmek zaten burada. O da Bera. yüzde yetmiş dörtlük bir performansı var. Galata Wind yüzde yetmiş ikilik bir performans yapmış. Tukaş yüzde yetmiş birlik bir performansı var. E, Kayse yüzde yetmişlik bir performans. Oyak Çimento yüzde altmış sekiz. Boğaziçi Betonsa yüzde elli, elli bir performans var. Şöyle baktığımızda e, bu şirketler e, bir yılda tabii ki de en az yüzde elli üzerinde kazandırmış gibi görünüyor burada. Evet, sizlere yedi kriterde bilançolarıyla öne çıkan şirketleri söyledik. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.